yirmi yıl önce faizsiz finans, katılım bankaları, onların Türkiye'deki bankalar içinde payı yüzde beş civarındaydı. yirmi yıl geçti, yine onların payı beş altı civarında. Neden? altı altı buçuk civarı. Çünkü Müslümanlara faiz kapısını açtılar. O kapıları açtılar, evlere faiz girdi. Yani Müslüman faiz parasıyla Allah Teala ile savaşırsa o topluma, o ümmete Allah Teala'nın rahmeti değil gazabı gelir. İşte gözleriniz dolar, seyredersiniz. Bu sofralardan Selahaddin Eyyubi çıkmaz. Faizle kurulan sofradan Yavuz çıkmaz, Fatih çıkmaz. Ulubatlı Hasan öyle bir evde yetişmez kardeşim. Allah Teala bizi Kur'an-ı Hakim'le uyandırıyor. Ölmeden önce uyanın, uyanın, Allah Azze ve Celle'nin nusretine nail olun. Cenab-ı Hak hepimize uyanmayı nasip eylesin. Ben kimseyi zemmetmek için söylemiyorum. Yadırgamak için söylemiyorum. Müslüman kardeşime ahirete gitmeden önce, Allah Teala'nın huzuruna varmadan önce uyanması için söylüyorum kardeşlerim. Yani şunun yönetimiyle, bunun iktidarıyla, yani bu ifadeler onlara eleştiri olsun ya da onları övsün diye söylemiyorum. Ben hiçbir partinin adamı değilim. Müslümanım. Ben Kur'an'ın adamıyım. Ben Hazreti Muhammed'in adamıyım sallallahu aleyhi ve sellem. Kim onun adamı olursa ben onun yanında olurum. Müslüman olarak. Ama benim kardeşim yanlış yapıyorsa, hatası var, kusuru varsa, eğer ben ona söylemezsem o zaman dilsiz şeytan oluruz. Kardeşlerim, Allah'ın hatırı mı yoksa insanların hatırı mı? Allah'ın hatırı bütün hatırlardan daha üstte ise o zaman diyeceğiz ki ey Müslümanlar, ya bu memleketi kurtaralım faizden. Allah Teala ile savaşmaktan kurtaralım. Projeleri ona göre geliştirelim. Köprü mü yapıyorsun kardeşim? Havaalanı mı yapıyorsun? Diyeceksin ki ey Müslümanlar, bak burada yirmi milyar dolara ihtiyacım var. Gelin bu projeye paralarınızı yatırın. Bu havaalanına ortak olun. Buradan havaalanı kar ettikçe sizin buradaki hissenize göre siz de kar alacaksınız deyin. Bu millet parasını bankaya değil de oraya yatırsın. Ha buna rağmen gidip parasını bankaya yatırıyorsa, yani hiçbir şekilde bankaya, faiz bankası diyorum, faizli bankaya yatırmayacak. Ama günahı onun. Sen yol göster. Köprü mü yapıyorsun? Onu Üç kişi beş kişiyle değil de ey millet de bak burada bir köprü yapıyorum. Buradan kazanan para sizin olsun. Gelin buradan paranızı yatırın, hissedar olun. Şu kadar zaman bunun karı size gelecek. Yani kardeşlerim, bu millet Müslümandır. Önüne projeler konursa Allah'ın izniyle bu millet Allah'la savaşmaz, Resulüyle savaşmaz. Faiz bu oranlarda devam ettiği müddetçe Cenab-ı Hak iki yakamızı bir araya getirmez. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Yani bir yeri düzeltirsin, başka bir yerde daha büyük sorun ortaya çıkar.